Sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Tülin Kaçmaz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz, çok sağ olun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olun hocam. Ee, şöyle bir giriş yapalım. Göz kapağı estetiği ameliyatı ne amaçla yapılır? Yani amaç sadece estetik midir? Ya da bu ameliyatın yaş sınırı var mıdır?
Göz kapağı estetiği hem fonksiyonel hem de kozmetik amaçlı yapılan bir ameliyat. Özellikle güzellik algısının son dönemde çok önem arz etmesinden dolayı son yıllarda en sık yapılan estetik ameliyatlardan biri. Ha, yaş sınırı olarak şöyle, tabii ki genellikle bu ameliyatı biz yaş alma süreciyle birlikte sarkan, elastikiyetini kaybeden göz kapağı cildimizin üst göz kapağının üstüne mekanik bir baskı yapması, görüntü olarak kötü bir görüntüye sebep olması, görme alanımızı daraltması, aynı zamanda yaşla birlikte orbital septum denen göz kapağının ön ve arka kısmını birbirinden ayıran tabakanın zayıflamasıyla göz arkasındaki orbita yağ dokularının öne doğru fıtıklaşmasından ve bunun da kötü bir görüntü oluşturmasından e, dolayı e, genellikle daha çok kırk beş yaş üstü hastaya gerçekleştiriyoruz ama bu ameliyatın yaş sınırı esasen teorik olarak yok denebilir. E, bazen çok genç hastalar da yapısal olarak e, göz kapağı cildi sarkmaları, e, yağ fıtıklaşmalarıyla bize geldikleri zaman bu ameliyatı onlara da yapabiliyoruz. Ama genel olarak on sekiz yaş üstü, daha çoklukla da kırk kırk beş yaş üstü hasta grubuna yaptığımızı söyleyebiliriz.
İleri yaş daha sık diyebilir miyiz?
İleri yaş tabii ki. Yani hem ileri yaşta hem e, fonksiyonel olarak o üst göz kapağındaki sarkmalar, e, mekanik olarak göz kapağını e, aşağı doğru indiriyor, pitozis diyoruz. Görme alanını daraltıyor. Hem de görüntü olarak kötü bir görüntüye sebebiyet veriyor. Ama inanın e, çoğu hastamız hani görüntüden ziyade o fonksiyonel e, sorunlardan, görme alanının daralmasından, ara ara yaşadıkları çift görmeden dolayı bize başvuruyorlar.
Hocam peki siz bahsettiniz göz kapağı estetiği, sizin yaptığınız ve primer sizin işiniz diye.
Hı hı. Hı hı.
Diğer branşlar da yapıyor benim bildiğim kadarıyla.
Evet, evet. Yani plastik cerrahi ve kulak burun boğaz hekimleri de bu ameliyatı yapıyorlar. Tabii göz kapağımız şöyle, tabii ki göz kapağımızın en önemli görevi gözümüzü korumak, onu bir bariyer görevi görmek, onu nemlendirmek, gözün saydam kısmının üstüne gözyaşının homojen olarak dağıtılması. Aynı zamanda göz kapağımızın içinde gözyaşı salgısını sağlayan bezler var, gözyaşını üretmek, gözümüzün arkasında oluşan pozitif basıncı dengelemek. Yani temel olarak gözü koruyan bir yapı göz kapağı. En önemli komşuluğu göz, en önemli görevi göz. O yüzden de hani göz hekimlerinin primer olarak bu işle e, iştigal olması e, çok normal. Ama diğer branşlar da e, dediğim gibi plastik cerrahi ve kulak burun boğazı da bu ameliyatı gerçekleştiriyor.
Evet. Hocam şimdi göz kapağı estetiği ameliyatından bahsettik. Ameliyat kısmını biraz daha açacak olursak, e, ameliyat e, nasıl yapılır, kaç dakika sürer, E, hangi anestezi uygulanır? E, dikişler ne zaman alınır?
Hı hı.
Ameliyattan sonra ağrı olur mu? E, ya da sonrasında hasta nelere dikkat edilecek gibi şöyle genişçe biraz konuşalım.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Göz kapağı estetiği çok konforlu bir ameliyat. yüzde doksan dokuz lokal anesteziyle yapıyoruz. Çok nadiren e, mental durumu müsait olmayan, bazen çok ağır panik, e, panik atak sorunu olan hasta grubunda bazen e, derin sedasyon çok nadiren, çok çok nadiren de genel anesteziyle yaptığımız olabiliyor. Ama yüzde doksan dokuz buçuk lokal anesteziyle yapıyoruz. Bölgesel uyuşturma, göz kapaklarını bölgesel olarak uyuşturuyoruz. E, cilt, cilt altı yağ dokusu bizim esas hedefimiz. Fazla cildi alıyoruz. Tabii onun belirli e, ölçüleri var. Yani böyle milimetrik hesaplamalar yapıyoruz, ölçümler yapıyoruz. Fazla cildi alıyoruz. Cilt altı yağ dokusunda e, orbital e, yağ pakelerini alıyoruz. Özellikle santral ve medialdekileri. Onun dışında kas, kasları kuvvetlendiriyoruz. Tendonları e, bazen sağlamlaştırıyoruz. Sonrasında da cildimizi ben genellikle e, tekrardan alınan prolensitür koyuyorum. Ama bazı hekimler alınmayan, kendine eriyen dikişler koyabiliyorlar. Biraz iyileşmeyi uz- uzattığını düşünüyorum o dikişlerin. E, sonrasında daha fazla iz bıraktığını düşündüğüm için birinci haftada aldığım erimeyen, çok fazla inflamasyon yapmayan prolensitür koyuyorum. E, dikiş alınması da ağrısız bir işlem. E, ameliyatın kendisi zaten lokal anestezi uyuşturuyoruz. E, ben operasyondan sonra bir ufak bir ağrı kesici de yapıyorum, hani evde konforlu olsun diye, ama yapmasak bile zaten baş elevasyonu, yani dik yatış ve buz uygulaması olduğu zaman zaten hasta çok bir sıkıntı, ağrı yaşamıyor sonrasında da. Ama ben tedbiren yapıyorum bir ağrı kesici. İyi oluyor, konforlu oluyor hastalar. Ortalama üst göz kapağı ameliyatı bir saat, alt göz kapağı ameliyatı bir buçuk iki saati ben bazen bulabiliyor. Bazen ikisini birden aynı seansta yaptığımız hastalar oluyor. Özellikle hani tekrar tekrar bu ameliyat stresini yaşamak istemeyen, vakit problemi olan hasta grubunda ikisini aynı seansta yaptığımız olabiliyor.
Sonrasında dikkat edilecek bir durum yoktur.
Evet, aslında yok.
Sosyal hayatına devam edebiliyor değil mi artık?
Evet, yani ilk ertesi gün biraz ödem, e, buz uygulamasına devam ediyoruz. Üç, ben üç gün dört gün devam ettiriyorum buz uygulamasını. İlk gün biraz sık, sonrasında biraz daha seyrek olmak üzere. E, sonrasında zaten bir e, antibiyotikli pomat uygulaması. Bazen de e, ufak üç gün kullanacağı bir antibiyotik veriyorum. E, sonrasında da zaten ilk iki günden sonra çok bir sıkıntısı, eziyeti olmuyor. Yani bazen hasta e, yani ameliyat olduğu bile anlaşılmayacak seviyede olabiliyor.
Ama yedinci günde dikişleri aldıktan sonra iki süreçte zaten hani günlük hayatına çok rahat dönebiliyor. Hani o vakte kadar tabii ki ilk yedi gün duşu biraz kısıtlıyoruz, dikiş yerlerine su gelmesini istemiyoruz. Çok ağır öne eğilmeli sporlar yapmayın diyoruz ama yedinci günden sonra zaten günlük hayatımız rutine dönüyor.
Çok göze yakın bir bölge olduğu için e, riskleri nelerdir?
Dediğim gibi hani lokal anesteziyle yapıyoruz ama zaten hani ameliyathane ortamlarında bir anestezi ekibi hali hazırda bulunduğu için herhangi bir e, hastanın yaşadığı sıkıntıda müdahale edebiliyor. Tabii dediğim gibi hani bu operasyon, e, onun dışında tabii ki göz kapaklarımız en önemli komşuluğu göz. O yüzden bu ameliyat sırasında bazen gözle ilgili komplikasyonlar yaşanabiliyor. Erken dönemde çok basit hani belli belirsiz hani kanamadır, ödemdir, işte e, biraz ödemin kanamalı fazla olduğu ekimoz durumları olabilir ama bunlar çok kolay tedavi edilebilecek şeyler ama özellikle ameliyatın erken döneminde ilk yirmi dört saatte yaşayabildiğimiz en önemli bazen görme kaybına, kalıcı görme kaybına kadar gidebilen retroorbital kanamalar yaşayabiliyoruz. Özellikle yağ dokusunu çok aldığımız ya da yağ dokusunu almamız gerektiği e, grupta bu yaşanabiliyor. Nadir belki ama ani hızlı müdahaleyle çok rahat bir göz hekiminin toparlayabileceği bir komplikasyon. Ne oluyor? Göz arkası yağ dokularını biz alırken küçük damarları çekiştiriyoruz bir şekilde. Çekiştirmemek üzere hareket ediyoruz ama gene de hani bu işin doğasında olan bir şey bu. Göz arkasına bir akut bir kanama oluyor. Bu kanama çok yoğunlaşıyor. Görme sinirine baskı yapıyor ve hasta birdenbire hani gözde ani bir ödem, ekimoz, göz dokusu öne doğru e, prot, e, yani protrübe oluyor. Ve biz e, yani buna kompartman sendromu diyoruz. Ani acil müdahaleyle bunu geri döndürebiliyoruz. Çok basit. Hemen bir e, göz içi basıncını arttırıcı, azaltıcı bir mannitol takabiliyoruz. Hemen bir göz tansiyonu düşürücü damla damlatabiliyoruz. Lateral kantal e, tarsorafi yapabiliyoruz. Lateral kantotomi yapabiliyoruz. Bunu döndürebiliyoruz. Çok basit. Ama tabii ki hani bu hani göz hekimi dışındaki başka bir hekim buna çok akut müdahale edebilir mi? Bu soru işareti tabii ki. Bunu da düşünmek lazım. Bunlar sık görülen şeyler değil ama olduğu zaman geri dönüşü olmayan şeyler. Yani beş dakika içinde müdahale edilmezse ya da on dakika içinde hasta görme kaybına, kalıcı optik atrofi dediğimiz görme kaybına kadar gidebiliyor. Işığı bile bazen seçemeyecek duruma gelebiliyor. Yani bunlar çok nadir olan şeyler. Bunlar hastaların gözünü korkutmasın. Ama tabii ki hani göz kapağı ile ilgili şeylerde göz hekiminin primer olarak önde olması gerekiyor bence.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Hı hı.
Ağzınıza sağlık.
Hı hı. Sağ olun.
sekizde Sağlık'ta bugünkü konuğumuz göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Tülin Kaçmaz'dı. Kendisiyle çok hoş bir sohbet gerçekleştirdik. sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.